Bir de titiz Hazreti Musa, çok titiz. Yani çok çok titiz. Temizlikte de çok titiz. O Tevrat'ta geçiyor. Yani var ya titiz derler böyle şey. Mesela yumurtada kırmızılık görüyor, yemiyor onu. Mesela meyvanın üstünde leke görüyor, yemiyor. Sarayda öyle yetişmiş yani. Çok titiz. Tut deyince Allah deyince tabii mecburen gidip tutuyor. <laughs> Yani cesaretini artırmak istiyor Allah onun. Ve sürekli Allah onu telkin ediyor. Ben seni görüyorum, izliyorum. Ben seni koruyacağım diyor. Rahat ol diyor. O zaman kardeşimi ver diyor. Hiç olmazsa diyor yanıma. Tamam diyor, sana kardeşini veriyorum diyor. Çünkü dayanamıyor. Yani zorlandığı belli. Allah çok zorlamıyor. O zaman diyor git diyor. Tamam diyor, kardeşinden git diyor. O zaman rahatlıyor kardeşine gidince. Mesela bak orada adamlar atınca ipleri hipnoz oluşturuyorlar. Oynamaya başlıyor şeyler. Asadan oluşan e, yılanlar. Ama göze öyle görünüyor. Kitle hipnozu meydana getiriyor. Yani o devirde acayip gelişmiş demek ki. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Gözlerine öyle görünüyor. Alenen oynuyor. E, yine korktu diyor Musa. Yani asayı attığımda acaba yutar mı yutmaz mı tarzında herhalde bir korku geçirdi tahmin ediyorum. Ama asayı atınca tabii hepsini teker teker yutuyor. Yani bu çok büyük bir mucize. Çünkü gerçek yılan oluyor. Ve hakikaten hayvan yutuyor yani. Yani bildiğin yılan hücresi olan, midesi olan normal yılan. Ya hani evrimden oluyordu? Bak saniyesinde oluyor. Mesela bir anda kuru ağaca dönüşüyor yeniden. Şak diye ağaç oluyor anında. Herkesin gözünde. Ama aklını ihtiyarını kaldırmıyor. Çünkü adamlar hipnoz mu değil mi karar veremiyorlar. O diyor ki bunun büyüsü hepsini geçti diyorlar. Yani o büyücülerin ustası bu diyor zaten Firavun. Asıl bu diyor onlara öğreten diyor. O yüzden diyor böyle katladı geçti diyor. Bütün yani bak defalarca iman ettim diyor. Azılı münafık. Yani Müslüman oldu elhamdülillah diyor. Hz Musa iyi o zaman diyor. Tebrik ediyor. Yeniden sapıtıyor. İman ettim diyor, gene sapıtıyor. İman ettim, gene sapıtıyor. En sonunda boğulurken diyor ki Hazreti Musa'nın Harun'un Allah'ına iman ettim diyor. Allah şimdi mi iman ediyorsun diyor. Artık olmaz diyor Allah. Seni kurtaracağım, bedenini kurtaracağım diyor. Çünkü ruha inanmıyor. Canım benim bütün ömrü hep böyle Allah ona hep kutlu, hep imtihan etmesi. Bak diyor ki Kasas Suresi on sekiz, böylece şehirde korku içinde çevreyi gözetleyerek sabahladı. Ve sekiz yıl sürüyor bu ya. Sürekli korku içinde yaşıyor. Çünkü adam psikopat. Her an birini gönderir, vurdurur Allah esirgesin. Sürekli çölde saklanmak durumunda. Bak gözetleyerek ve ölüm korkusu içerisinde sürekli.
Dedi ki Rabbim gerçekten onlardan bir kişi öldürdüm. Beni öldürmenden korkuyorum. Kasas Suresi otuz üç. Mesela o da ayrı bir ızdırap. Bu kadar hassas, nezaketli bir insanın bir insanı kazara öldürmesi dehşet verici. Yani gece gündüz aklında. Ömrü boyunca onun acısını çekti. Yani tevekkül ediyor ama onun şeyi hep onu rahatsız etti. İmtihan gereği Cenab-ı Allah öyle imtihan etti. Allah'ın en sevdiği peygamberlerden. Hazreti Musa tabii. Uslubu da çok şeker. Diyor ki mesela İsra Suresi on altıda. Firavun ona diyor ki şeytan Allah'ım gerçekten ben seni büyülenmiş sanıyorum. Mesela çok dangalak ve psikopat, çok zırvalıyor. Hep böyle küfür, ahlaksız ve alçaktır. Hep iğneleyici, kendince de böyle esprili, e, efendim e, böyle aptalca bir üslubu olur. Bazılarının. Andolsun diyor bak Allah adına yemin ediyor. Bunları e, görülecek belgeler olarak göklerin ve yerin Rabbinden başkasının indirmediğini sen de biliyorsun diyor. Ya bu delillerin, bu ihtişamın, bu güzelliğin kim yapar ki başka diyor. Sen de biliyorsun Allah'ın yarattığını diyor. Gerçekten ben de seni yıkılmış, harap olmuş sanıyorum diyor. Bak, akıbetini Allah ona söyletiyor. Normalde değil mi? Mesela iman etmesi umulabilir. Ama bak akıbeti ona bildirilmiş oluyor. Harap olmuş, yıkılmış, harap olmuş. Suyun içinde yıkıldı ve harap oldu. Öldü mesela değil mi? Tam aksi de olabilir. Allah zikretsin. Kendisi vefat edebilir, o yaşayabilir. Öyle demiyor bak. Yıkılmış, harap olmuş görüyorum diyor. Vahiy ile bildirildiği anlaşılıyor.